Çakalın sana yiyecek vermediğini tekrar etmelisin. Sürekli tekrar et. Çakal bana yiyecek vermedi.
Çakal bana yiyecek vermedi.
Hı hı, onu dün görmedim.
Çakal bana yiyecek vermedi. Çakal bana yiyecek vermedi.
Evet. Tekrar et, tekrar et.
Onu dün görmedim.
Hı hı.
Onu dün görmedim. Onu dün görmedim.
Hı hı. Aferin. Devam et. Çabuk öğreneceksin. Ben depodaydım ama çakal gelmedi de şimdi.
Ben depodaydım ama çakal depoya gelmedi.
Leopar sabaha kadar kaldı ama çakalı hiç görmedi.
Ama leopar dün ziyaretime gelmedi. Sabaha kadar kalmadı.
Hafızana ne oldu senin? Leopar dün depoya ziyaretine geldi. Deponun oradan geçerken onu hepimiz gördük. Unuttun mu?
Ama dün kimse oradan geçmedi.
Hayatını kurtarmak istiyorsan buna inanmak zorundasın, anladın?
Tamam, buna inanıyorum diyelim. Ama leopar bunu inkar edebilir değil mi?
Merak etme. Leopar bizden biri.
Aa, anladım. Ha?
Şimdi olanları tekrar edelim.
Ha?
Çakal saat kaçta geldi? Sana yiyeceği ne zaman getirdi?
Çakal mı? Ne çakalı? Ne, ne yiyeceği? Dün çakalı görmedim ben. Neden yalan olsun? Onu rüyalarımda görüyorum sonuçta.
Ah, ah, akıllı bir öğrencisin. <laughs> Evet, çok akıllısın. On dakikadan kısa bir sürede profesyonel bir yalancı oldun.
<laughs> Sen de çok iyi bir öğretmensin.
Artık hazırsın.
Kedi, şimdi bana doğruyu söyle. Dün çakal sana kral için saklamak üzere yiyecek verdi mi?
Dün, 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 ha? Dün, dün, dün mü? Dün, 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 dün ben... Dün ben çakalı görmedim kralım.
Ha?
Hiç görmedim onu.
Sen neler söylüyorsun? Beni görmedin mi?
Ziyaretiniz her zaman benim için büyük bir onurdur sevgili çakal.
Hı?
Kralın en sevdiği danışmanlarından birisiniz sonuçta. Arkadaşlarınız da çok eğlenceli.
Hı?
Sürekli bilgece cümleler edersiniz. Ama dün o onuru yaşayamadım maalesef efendim.
Hı?
Çakal gelmedi, onu görmedim.
Bu ne cüret böyle? İyi düşün kedi. Ha?
Unutmadım ki, neyi hatırlayayım?
Ee,
Belki <laughs> beni ziyaret etmek istedin ama etmedin, kim bilir. Leopar beni doğrulayacaktır. Çünkü dün ziyaretime geldi. Oradaydın değil mi Leopar?
Leopar'a soralım. Leopar, söyle bana, dün kediyi depoda ziyaret ettin mi?
Evet majesteleri, onu ziyaret ettim. Sabaha kadar orada kaldım. Çok doğru.
Anlaşıldı. Peki buna ne diyorsun çakal?
Kralım, ben ne olduğunu anlayamıyorum. Dün yiyeceğinizi kediye teslim ettim. O sırada yanımda hiç kimse yoktu.
Ah, Leopar yanımdaydı kralım.
Ha?
İyice emin olmak isterseniz tilkiyle kaplana sorabilirsiniz bunu. Çünkü deponun oradan geçtiler ve beni selamladılar.
Söyle bana kaplan, bunlar doğru mu?
Evet, doğru efendim.
Bunu doğruluyor musun yani? Sen şahit misin?
Evet, kedinin evinde leoparı gördük.
Hı?
Çakal, şimdi gidebilirsin. Bunu yarın detaylarıyla konuşacağız.
Çakal hakkında söylenenlere inanmak ona haksızlık olur. Sadakati ve dürüstlüğüyle tanınıyor. Aynı zamanda adil ve erdemlidir. Bilgeliği hem kral hem de krallık için çok değerli dostlar.
Peki hiç bizim yalan söylediğimize, sadık olmadığımıza tanık oldun mu?
Öyle bir şey demedim. Ama sırf dedikoduyla bir suç kanıtlanmaz. Biri der geldi, öteki der gelmedi. Söyledi ya da söylemedi. Yaptı yapmadı. Yani bir sürü şey söylenebilir. Bu doğru olmaz.
Peki o zaman önerin nedir?
Çakalın dedikodu tuzağına kurban gitmemesi için en sadık ve güvenilir askerlerinizden oluşan bir grubu evine yollayalım diyorum kralım. Çakalın yuvasını iyice araştırsınlar. Orada yiyecek ya da yiyecek artıkları bulurlarsa suçlu olduğu kesin olarak ortaya çıkar. Siz de gereğini yaparsınız. Ama yine de siz bilirsiniz efendim.
Kurdun önerisine ne diyorsun?
Bence harika bir fikir ama tabii karar size kalmış efendim.
Leopar, sen ne diyorsun?
Sayın kralım, bu fikre kesinlikle katılıyorum.
Peki ya sen tilki, sen ne diyorsun?
Çoğunuz kurtla hemfikirsiniz. Benim bir şey söylemem neyi değiştirir?
Sana ne düşünüyorsun diye sordum.
Katılıyorum. Suçlu olduğuna emin olsam da onu adil bir şekilde yargılamalıyız.
Tamam. O halde adil bir yargılama olsun diye evini arayalım.
Kralı üzmek istemiyorum ama çakal ona olan güveninizi suistimal etti. Kendine birçok arkadaş edindi. Krallıkta olup biten hemen her şeyi ayrıntısıyla biliyor.
Yani sen çakalın bana karşı tuzak kurduğunu mu söylüyorsun?
Asla, asla. Bunu düşünmeye bile cesaret edemez kralım.
Tilki şunu söylemeye çalışıyor majesteleri. Çakalın casusları ona kararınızı bildirecektir. Bu nedenle incelemeyi hemen yapmalıyız. Sabaha bırakırsak delilleri yok edecektir.
Kesinlikle evet. Tam da bunu söylemeye çalışıyordum.
Muhafızlar, bakın.
Hemen majesteleri.
Baş muhafız, hemen çakalın yuvasına gitmeni ve orayı detaylı bir şekilde aramanı istiyorum.
Emriniz başım üstüne kralım. Hemen hallederim. Ancak ne arıyoruz acaba, öğrenebilir miyim?
Benim için saklamasını istediğim eti arayın. Başka yiyecek artıkları da olur.
Hemen majesteleri. Yiyecek kokusu olup olmadığına bile bakarız. Yuvasına yiyecek sokup sokmadığını anlarız. Duydunuz mu arkadaşlar? Hemen o yiyeceği aramak için gidiyoruz. Bu görevi hızlı bir şekilde hemen yapmalıyız.
Çakala kötü davranmanızı istemiyorum. O hala en sevdiğim danışmanım. Bu iddialardan hala emin değilim.
Anlaşıldı kralım. Nasıl isterseniz.
Evini arayın ve bana haber verin. Yiyeceği bulsanız da bulmasanız da. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim.
Anlaşıldı. Umarım muhafızlar hiçbir şey bulamaz. Kral hayal kırıklığına uğramaz. Ama eti bulurlarsa cezalandırılması gerekecek. Bilgeyim diye geçinen çakalın aslında düzenbaz olduğu kimin aklına gelirdi?
Şey, ben eti bulacaklarına eminim, eminim. Tilki ve kaplan da bunu biliyor. Tilki ve kaplan yaptıkları yüzünden çakaldan nefret ediyor. Yani et ortaya çıkınca gerçekler de ortaya çıkmış olacak.
Kapayın çenenizi. Henüz suçu ispatlanmadı.
Ee, evet, onun için büyük umutlarınız vardı tabii.
Kral danışmanı olmamı teklif ettiğinde onu reddetmeliydim. Ama artık neye yarar?
Şafaktan önce, öğleden sonra, rüzgarlı havada, yağmurlu havada. Kral emredince biz hemen yerine getiririz. Savaştan korkmayız, tehlikeleri kucaklarız. Kral saldırın emrini verene dek bekleriz. Soru sormayız. İster kuş olsun, ister yırtıcı hayvan. Kral hazır olun deyince hemen hazır oluruz. Kral hazır olun deyince hemen hizaya geçeriz. Maaş istemeyiz, para değil derdimiz. Güzel yemekler de gereksiz. Kral, Kral emredince ilerleyin diye biz hemen harekete geçeriz.
Neler oluyor? Yoksa savaş mı çıktı?
Hey çakal!
Evet baş muhafız. Savaş mı çıktı söyle.
Hayır bilge danışman. Kral bizi evinizi aramamız için yolladı. İzin veriyor musunuz acaba?
Peki kral neden evimi aramanızı istedi ki?
Evinde sakladığın herhangi bir yiyecek olup olmadığına bakacağız.
İşte buna adalet denir. İçeri gel.
Hı?
Hı. Hı. Çakalların evlerini aramaktan nefret ediyorum. Oh. Oh.
Kral çakallara evlerinin girişlerini genişletmelerini emretmeli.
Yeter, hadi. Ne aramaya geldiysek onu arayın, tamam mı? Krala ne yapması gerektiğini biz söyleyemeyiz ki. Bizim görevimiz sadece onun emirlerini yerine getirmek, o kadar. Elden ne gelir? Hadi arayın. Hadi. Çabuk, çabuk. Hı? Her yere bakın.
Tam şuradan güzel bir koku geliyor şefim.
Çakalın dolandırıcı olması mümkün mü? Bir şey bulamayız diyordum. Evet, ne bekliyorsunuz?
He? Şefim, yiyecek tam burada.
Çıkar hemen, onu krala götürelim.
E, peki çakal ne olacak efendim?
Gözlerime inanamıyorum ama çakalı tutuklamamız gerekiyor.
E, e.
Oh.
E, e, çekmeme yardım et.
Oh.
Ee,
E,
Oh.
şimdi masumiyetimden emin oldunuz mu?
Masumiyetini boş ver. Eğer bu zorlu sınavı atlatırsan evin girişini genişletmelisin dostum.
Ne zorlu sınavı.
Kralın yiyeceğini evinde saklıyorsun.
Hı?
Ve çetin sınav ne biliyorsun? Et istesen sana bunun iki katını verirdi. Ama yiyeceğini çalmak affedilmez. Buna ihanet denir.
Hı?
Kralın en nefret ettiği şey.
Ve de çok güvendiği kişilerin ihaneti.
Ama yiyeceğini çalmadım ki. Neden kralın yiyeceğini çalayım ki?
Bu eti nasıl evinde bulduk o zaman?
E, bilmiyorum.
Ne yani, et kendi kendine gelip evine mi saklandı?
Yiyeceği çalmadım. Size söyledim. Ben çalmadım.
Ah, çalmış ol ya da olma, bu bizi ilgilendirmez. Son söz kralındır. Sana ne isterse onu yapar.
Yiyeceği evimde bulduktan sonra masum olduğuma nasıl inanacak?
Sana inanmayacak. Suçüstü yakalandın. Bu durumda sana kim inanır ki? Hele kral hiç inanmaz.
Her şey beklediğimiz gibi gelişiyor. Umarım planımız iyi işler ve çakaldan kurtuluruz.
Aramızda sır olarak kaldığı sürece bir sorun yaşamayız. Planımız işler ve ondan kurtuluruz.
Biz sır olarak saklarız. Ama o aptal kedi beni endişelendiriyor doğrusu.
Konuşmama izin verir misiniz kralım?
Hiçbir talebini geri çevirdim mi? Sana bencilce davrandım mı? Sana kötü davrandım mı?
Hayır majesteleri, bana çok iyi davrandınız. Konuşmama izin veriyor musunuz?
Bir de konuşma küstahlığı gösteriyorsun. Bütün bu olanlardan sonra ne diyeceksin? Kaybol gözümün önünden, yoksa seni paramparça ederim.
Ama yiyeceğinizi ben almadım kralım.
Sana git buradan dedim.
Allah seni affetsin çakal. Bu kadar zayıf olacağın gerçekten hiç aklıma gelmezdi.
Hı? Ben bir şey yapmadım baş muhafız.
He? Sen başkasına anlat bunları. Dedikodu olsaydı tabii ki biz de inanmazdık ama yiyeceği kendi ellerimizle bulduk.
Baş muhafız konuşurken diğerleri susar.
Ben neden et çalayım ki? Et yemediğimi biliyorsunuz. Sadece ot yiyorum. Eti ne yapayım ki ben? Ben e,
Belki de kralı et yerken gördün ve fikrini değiştirdin, olamaz mı?
e, et bir tarafa, kralın hizmetinde olmayı bile istemiyordum. Bu yeni dostluğun başıma bela açacağını biliyordum.
Kralın etini evine sen gizlemediysen söylesene, et oraya nasıl geldi ha?
E, bilmiyorum. E, depo sorumlusuna teslim ettim. Sonra eti bir daha görmedim.
Konuşmama müsaade eder misiniz kralım?
Konuş bakalım kurt.
Krallığınızda şiddet ve zalimliği hoş görmesem de suçluların cezalandırılması gerektiğine inanıyorum. Çakaldan nefret etmiyorum. Ona kin beslemiyorum. Yaptıklarına rağmen ona hala saygım var. Ama onu bağışlarsanız diğerleri de aynı şeyi yapma cesaretini kendinde bulacaktır. Bu çok büyük bir tehlike efendim.
Akıllıca.
Kurt doğru söylüyor.
Yapmanız gereken bu.
Artık yalnız kalmak istiyorum.
İyi geceler, iyi uykular majesteleri.
İyi geceler, iyi uykular majesteleri.
Kralın bize inanmadığı hissine kapılıyorum. Daha tutarlı bir şeyler uydurmak zorundayız.
Sadece o aptal kedi beni endişelendiriyor. Başkasına sırrımızı anlatabilir. O zaman her şeyi kral duyar.
Kediye gidip ona bir ders vermeliyiz. O zaman sırrımızı açıklamaya cesaret edemez. Kimseye yiyecekten söz ettin mi sen?
Hayır, hayır. Kimseye söz etmedim.
Yiyecek hakkında bir şey biliyor musun?
Ben, ben, ben mi? Neden söz ediyorsun? Hiçbir şey bilmiyorum ben. Hayır, bilmiyorum.
Bundan birine söz edecek olursan emin ol hayatının son günü olur o gün. Anladın mı kedi?
Herhangi birine bunu söyleyeceğimi düşünmüyorsunuz herhalde, öyle değil mi?
Eğer sırrımızı saklarsan...
Seni aramıza alırız. Bizden biri olursun.
Ne, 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 ne arkadaşım mı olacaksınız?
Bize ihtiyacın olduğunda sana yardım edeceğiz.
Ah, şey...
Tek yapman gereken bu sırrı saklamak.
<laughs> Hiç merak etmeyin. Sırrınız bende güvende. Hiç kimse bilmeyecek. Bu bizim sırrımız olarak kalacak.